Merhaba, ben diyetisyen Buket Çürük. Bugün son zamanlarda çok popüler olan bir çaydan bahsedeceğim. Beta Tea'nin Oolong çayı. Özellikle zayıflamaya katkısından dolayı son zamanlarda çok tercih edilmeye başladı. Tam bir zanaat harikası olan bu çayın farklılığı aslında tamamen toplama ve işleme yönteminden dolayı değişiyor. Tat olarak siyah çay gibi yer alsa da aslında hem dokusu hem de tadı olarak çok daha farklı bir çay olarak yer almakta. Camellia sinensis yapraklarından elde edilmekte fakat bu çayın en önemli özelliklerinden bir tanesi de farklı bir oksidasyon türüne ve farklı bir toplanma şekline yer alması. Şimdi gelelim faydalarına. İçerisinde çok yüksek oranda antioksidan içerdiği için aslında vücutta bir detoks etkisi yaratıyor. Yapılan araştırmalar gösteriyor ki haftanın bir günü oolong çayı tüketmek kötü kolesterol hücrelerinin anlamlı derecede küçülmesini sağlıyor. Özellikle düzenli kullanımda sivilce ve siyah nokta gibi cilt problemlerine ve egzamada anlamlı derecede azalma olduğunu gösteriyor. İçerisindeki vitamin ve minerallerden dolayı bizim daha zinde kalmamızı ve dolayısıyla içerisinde yine içerdiği yüksek kafeinden dolayı da daha zinde uyanmamızı sağlıyor. Yine içerisindeki vitamin ve minerallerden dolayı bağırsak mikrobiyotamızın da daha olumlu ve daha düzenli olmasını sağlıyor. Minik bir not eklemekte fayda var. Oolong çayı yüksek kafein içerdiği için günlük rutinlerimize eklerken dozuna dikkat etmekte fayda var. Beta Tea'nin Dünya Çayları koleksiyonunda Oolong serisinde Yasmin çayı yer almakta. Ama bunun yanında çok fazla oolong çay çeşitlerimiz de yer almakta. Bunun yanında Gaban Oolong çayımız yer almakta. Burada Milk Oolong çayımız var. İnanın bunun kokusu muazzam bir kokuya sahip. Bunun yanında Dünya Çayları serisinden yer alan Yasmin çayımız var ve limon oolong çayımız ve son olarak Ginseng çayı dediğimiz kral çayı olarak adlandırılan oolong çayımız yer almakta. Güzel bir beslenme rutini, güzel bir su tüketimi ve güzel bir çay tüketimiyle birlikte oolong çayı sizin zayıflama yöntemlerinizde gerçekten etkili bir çay olabilir. Dünya Çayları serisinden olan Yasmin Oolong çayının demleme yönteminden bahsedeceğim size. Özellikle porselen bir demlikte demliyoruz. Sebebi şu, hem tadının bozulmaması hem de aromasının bozulmaması için bunu istiyoruz. Bir kişilik bir demleme yapıyorum. Bir tatlı kaşığı benim için yeterli bu noktada. Üzerine kaynamış ve dinlenmiş bir su ekliyoruz. 200 milim bir kişilik bir çay demliyorum. 15 dakika dinlenme süresi var. Daha fazla demlenmesini çok önermiyorum çünkü tat değişikliği olabiliyor. Şimdi 15 dakika bekliyoruz. Yasmin çayının en güzel özelliklerinden bir tanesi de bir kere demlediğiniz çayı 3-4 defa daha demleyebiliyorsunuz rahatlıkla. Çayımız 15 dakika demlendi. Şimdi bardağımıza süzüyorum. Kokusu gerçekten çok güzel. İçimi gerçekten çok yumuşak ve çok güzel bir yasmin aroması var. Günlük rutinlerinize doğru miktarda rahatlıkla ekleyebilirsiniz. Şimdiden hepinize afiyet olsun.